Atakum İlçe Müftülüğü uhdesinde inşası yürütülmekte olan Mehmet Akif Ersoy Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursu, siz kıymetli hayırseverlerimizin yapmış olduğu bağışlarla yükselmekte. 120 öğrenci kapasitesiyle günümüz koşullarına uygun, modern, fiziki olanakları yüksek, geniş ve ferah mimariye sahip olan Kur'an kursumuz uzun yıllar bölgemize hizmet edecek. Kur'an'ı okumak, anlamak ve yaşatmak her müminin başlıca vazifelerinden biridir. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, kim Kur'an'ı okur, onu güzelce ezberler, helalini helal, haramını haram kabul eder ve bunlara uyarsa, Allah bu sayede o kimseyi cennetine koyar. Kıymetli hayırseverlerimiz, Atakum İlçe Müftülüğü bünyesinde yapımında son aşamaya gelinen Mehmet Akif Ersoy Erkek Yatılı Hafızlık Kur'an Kursumuza bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Hak Teala kabul buyursun.